Herkese selamlar arkadaşlar. Günaydınlar olsun. Bugün ne yapıyoruz? Bugün işteyiz arkadaşlar. Yeni işe başladık. Daha kamyonumuzu almadık ama nasipse bugün akşam alacağız. Biz de garajda oturuyoruz. Böyle çay içiyorum. Vakit geçiyorum burada. Şöyle gördüğünüz üzere. Garaj burası. Bunlar kullandığımız arabalar. Arkadaşlar. Şurada taksilere özel yerler var. Garajın girişi. Hemen E beşin kenarında zaten. Burada bir ofis var. Burada aşağıda bir ofis daha var. Orada oturma yerleri var. Bugün bu şekilde takılacağız burada. Yapacak bir işimiz yok. Araba gelene kadar, işe başlayana kadar bu şekilde üstümüzü başımızı giydik, hazırız. Allah'tan hava serin. Uzun kolluyu da giyiyor mecburiyetten. Ama sıcak çok değil yani. Bir iki gündür yağmur var burada. Sizin orada havalar nasıl bilmiyorum ama burada yağmur yağıyor. İki gündür bayağı şiddetli yağmur yağıyor. Aksaray'dayken acayip bir kuraklık vardı. Sıcaktan yanıyorduk. Sabah dışarı çıkamıyorduk. Akşam çıkamıyorduk. Yani yedi yirmi dört sıcaktı. Eskiden sabah soğuk olurdu, akşam soğuk olurdu biraz. O da kalmamış orada. Buraya gelince burada da nem olacak diye korktuk ama bir iki gün oldu. Sonrasında hep yağmura çevirdi. Bugün yağmur yok, bulut da yok da pek. Bayağı serinletti havayı. Allah'a çok şükür. Çok soğuğu sevmiyorum da çok sıcakta insanı bunaltıyor. Şimdi biraz daha iyi. Güzel yani. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Allah hepinize iyilik versin. Ee, izleyen abilerim, ablalarım var. Allah razı olsun. Takip eden arkadaşlarımız, ablalarımız var. Güzel yorum atıyorlar. Ee, bütün yorumlarınızı cevaplıyorum zaten. Cevaplamam da lazım. O kadar güzel yorumların altında kalamam. Cevaplamazsam da olmaz. Videolarımı attıktan sonra e, tek tek kontrol ediyorum. Bildirim gelmese bile Devamlı girip girip bakıyorum yani. Yorum geldi mi diye. Kimseyi e, es geçmek istemiyorum çünkü. Kanalımıza yeni abone olanlar var. E, onlara da hoş geldiniz demek istiyorum. E, takip ediyorsunuz, izliyorsunuz. Tekrardan Allah razı olsun. Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz kanalımıza. E, beni tanımayanlar için tekrardan söyleyelim, ben e, Doğan Kılıç. Aksaraylıyım. Kocaeli Gebze'de yaşıyorum. Tanker işi yapıyorum bu şekilde. Şöyle. Gördüğünüz üzere. Kimyasal madde taşımacılığı yapıyorum ben. Şu anda kamyoncuyum. Kamyon kullanıyorum. Tır ehliyetini de aldım. Geçen video atmıştım tır ehliyetim için. E, hayırlı olsunlarını eksik etmeyen ablalarım var. Hepinizden Allah razı olsun. Allah'ım herkesin gönlüne göre versin. Bu işi yapmak isteyen olsun, başka işi yapmak isteyen olsun. Allah bütün çalışanlara kolaylıklar versin inşallah. Ee, her işin bir zorluğu var bildiğim üzere. Bizim işimiz de bu. Biz de bu sektörde koşturuyoruz. Aksaraylıların genellikle hepsi aşağı yukarı boyacı falan olur. Alçıpancı, boyacı, dekorasyoncu. Ben hiç girmedim o işlere. Çünkü Gebze'de her yer fabrika. Fabrikalarda çalışıyoruz. İlk iş hayatıma fabrikalarda başladım. Ee, sonradan ufak araçlarda çalışmaya başladım. Açık kasalı araçlarda. Sonra geri dönüşüm işlerinde çalıştım. Burada Niğde'de de çok. Aksaraylı pek yok burada. Geri dönüşüm işinde de çalıştım. Ondan sonra peyderpey yavaş yavaş normal kamyona geçtim. Belgelerimi tamamlamaya başladıktan sonra tabii bu süreç çok yavaş ilerliyor. Tek tek belge hazırladım. En son tanker işine başladım. Kimyasal belgesi aldım. S R C beş alıp e, kimyasal taşımacılığına başladım. Yanıcı, patlayıcı madde. Sıvı taşımacılığı yapıyoruz yani. Bilmeyenler için söylüyorum. İşimiz kolay mı? Değil. E, sonuçta sırtımızda bir bombayla geziyoruz. E, açıkçası o. Yani bu sektörde söylenen sırtındaki bomba.
Zararlı mı? Zararlı. Tehlikesi var mı? Çok fazla. Ama benim gözümde her işin tehlikesi var. Her işin bir zorluğu var. Dediğim gibi Allah'ın bütün sektörde çalışan işçi, emekçi kardeşlerimize yardım etsin, kolaylıklar versin. Herkese e, hayırlı işler nasip etsin. Herkese şu öyle alın teriyle, emeğiyle helal para kazanmak nasip etsin arkadaşlar. Bu devirde önemli olan o. En önemlisi helal para kazanmak. Allah'ım herkese bunu nasip etsin. Ya Rabbi ya Resulallah. Allah'ım herkese geçim düzen versin. Geçinmek zor. E, işçi olarak çalışarak, emek harcayarak, emek sarf ederek, e, kiracı olarak, eğer kiracı varsa aranızda kiracı olarak şu anda şu dönemde e, geçinmek zor oldu artık. Allah herkese kolaylık nasip etsin inşallah. Her şeyin hayırlısı. Başka diyecek bir şeyimiz yok. Biz de bugün böyle. Bugün akşama kadar herhalde burada oturacağım. Aracın gelmesini bekleyeceğim. Akşam araç şoförden gelecek. Ee, ben teslim alacağım. Bugün cuma. E, bu arada herkesin cuması mübarek olsun. Hayırlı cumalar dilerim. Pazartesi günü sabah nasip olursa e, yeni aracımızda, yeni kamyonda işe başlayacağız. Nasip. Bakalım e, zaman neler gösterecek bize. İnşallah hayırlısı olur. E, bu arada kanalımıza yeni gelen izleyicilerimize e, söylemek istiyorum. E, kanalımıza abone olursanız arkadaşlar sevinirim. Ab- abone olmak ücretsiz biliyorsunuz. Beğeni atmak ücretsiz. Yorum atmak ücretsiz. Her bir kişinin desteği bile bizim için onur, şeref. Ee, gerçekten yazan kişilere bakıyorum. Allah yukarıda. Yazdıklarınıza göre hepiniz gerçekten çok e, sevecen, işten e, iyi insanlarsınız. İnşallah bizleri de seversiniz. İnşallah bizler de e, beraber güzel günler geçiririz.
Ee, güzel vakit geçiyor. Bu şekilde video attığım zaman e, ben böyle eğlenceli geçeceğini sanmıyordum. E, eskiden de ufak tefek video atıyordum ama bu kadar sık atmıyordum. Şimdi biraz sık atmaya başladım. Yani hem eğleniyorum, hem güzel vakit geçiriyorum, hem yorumlarınızı okunca seviniyorum. Mutlu oluyorum açıkçası. İnşallah hep böyle devam eder. Hep beraber bu yolda ilerleriz arkadaşlar. Dediğim gibi izleyenlerin yüzde doksanı şu anda kanalımıza abone değil. Sağ alt köşede şurada abone ol butonu var sayfamızda. Veya profilime girerseniz ortada. Abone olursanız sevinirim arkadaşlar. İzlemede kalın. Hiçbir yere ayrılmayın. Sağlıcakla kalın. Bu videoyu da şimdi atacağım. Biraz önce bir video atmıştım. Bunu da şimdi atacağım birazdan hemen peşinden. Bu da gitsin. Yarına nasip inşallah. Bakalım. Yarın cumartesi pazar evdeyim. Ee, evde hanımla çocukla, belki annemle, belki diğer videoları da çekeriz inşallah. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın. Kanalımda kalın. Doğan Kılıç. Unutmayın.